Sevgilim acıya alışırsın, alışırsın.
Mert, enişten oluyorum lan.
Nasıl yani?
Yakında Malatya yolcusuyum ben de. Teyzen hanımefendiyle.
Meryem?
Ya ne indi sen bakma buna, saçmalıyor, yanlış görmüyor musun tipini?
Yok ben anlayamadım Yakup abi.
Oğlum enişten oluyorum diyorum ama sen ne anlamıyorsun?
Yut şu dilini. Ne saçmalıyor? Gel ben sana ilgini çekecek bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Paraları böldük.
Öyle mi?
Aynen her şeyi hallettik. Al paranı. Malatya'ya mı gidiyorsun? Dünyanın öbür ucuna mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git.
Çok iyi yaptınız vallahi. Zaten paraya ihtiyacım vardı. Düğün yapacağım ulan, düğün. Düğün yapacağım.
Ne diyor bu ya?
Bir şey demiyor o. Sen ne bakıyorsun ona?
Lan, enişten olacağım lan, enişten enişten.
Biz ne zamandır
Yakup abi ya.
Mert, beraber gidiyoruz ha Malatya'ya. Tamam unutma.
<laughs> Ya
Bu çok güzel.
Aydos'cum son 10 dakika.
Of yeter ya.
Şu an oyun saati farkındaysanız. Hani bir rahat mı bıraksanız? Ya yoksa gene kapı kilitleyecekler sizi odaya.
Çocuklar bakın en sevdiğiniz pastadan aldım. Berit.
Yalnız şu an tatlı saati değil. Zaten tatlı yemelerini de çok doğru bulmuyorum.
Size soran oldu mu?
Halamı bir tek bu anlarda seviyorum.
Hala sen niye geldin?
Umut'cum mutfakta konuşalım mı? Geliyorum hemen.
Tabii olur.
Senin yaptığını biliyorum küçük cadı.
Neyi hala?
Evime girip ne aldığını gayet iyi biliyorsun sen. Ama yanlış tarafa oynuyorsun Ilgaz'cığım. Mahkeme sizi bize verdiği zaman kimin iyi, kimin kötü olduğunu gayet iyi göreceksin. <laughs> Başına neler geleceğini düşün artık sen.
Gene ne planlıyor bu ya?
Umut, Umut.
Hala sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ya Ateş haklıymış ha. Sen gerçekten bu kadar kötü olamazsın.
Bakıyorum da sen böyle pek bir iyi anlaşmaya başladın Ateş'le. Ne oldu? Hani şirketi Ateş'e bırakmıyordun?
Bırakmadım ki. Hala ben yönetim kurulu başkanıyım ya. Ateş gidiyor.
Ateş gidiyor mu?
Gidiyor tabii, İspanya'ya gidiyor.
Ah, bugün aldığım en güzel haber bu, süper.
Hala hiç boşuna sevinme. Çünkü senin şirkette hala hissen yok. Ve benim de senin maşan olmaya hiç niyetim yok artık.
Bana bak.
Sen çok çabuk unuttun buralara nasıl geldiğini. Ateş gider gitmez hemen beni şirkete geri alacaksın.
Almayacağım. Hala almayacağım, evet. Ben de ateş kadar öfkeliyim sana. Sen resmen annemin emekleriyle gelmişsin bugünlere.
Öyle mi? O halde ben de hemen Ateş'i arayıp Orhan'la yaptığın anlaşmayı söylerim. O zaman hem şirketi hem de mahkemeyi kaybedersin.
Hala o tek seferlik bir şeydi, kapandı gitti. Kendi yaptığınla bir tutamazsın. Annem olmasa senin esamen okunmazmış moda dünyasında.
Haddini bil. Tamam mı? Anlamadın galiba. Eğer beni hemen şirkete almazsan Ateş'i arıyorum ve o Orhan'la işbirliği yaptığını söylüyorum. Şirketi batırmak uğruna ajanlık yaptın, unuttun mu? O zaman sen bu yönetim kurulu başkanlığını ancak rüyanda görürsün. Hı? Şimdi anladın mı?
Of hala ya, of. Ben baş edemiyorum ya seninle. Tamam, kabul.
<laughs> Bu kadar basit. Evet, o zaman mahkemede görüşürüz. Ay, çocukların en sevdiği pastadan aldım. Oo, çok seviyorlar meyveli pasta. Çocuklar!
Ateşin gitmesine bu kadar üzüleceğimi hiç düşünmezdim. Keşke böyle olmasaydı. Keşke çiftlikten hiç ayrılmasaydık.
Biz de yakında gidiyoruz buradan. Bu tasarım olayı patladı. Ters tepti. Ateşle Leyla'nın arası bozuldu. Ateş tek başına gidecek şimdi İspanya.
Hadi ya. Herkes için mutsuz son diyorsun. Biz de galiba halam ve Umut abimle birlikte yaşamak zorundayız artık.
Sen Umut abini pek sevmiyorsun galiba, değil mi?
Yo, yani öyle değildi aslında ama artık ona da güvenmiyorum.
Neden?
O da halam gibi şirketi ele geçirmek için <laughs> rakip şirkette işbirliği yapmış. Az önce konuşurlarken duydum.
Oha, ne diyorsun ya? Hiç de böyle bir adama benzemiyor.
Ben de hiç beklemezdim ondan böyle bir şey.
Peki Ateş biliyor mu bunu?
Sanmıyorum yani. Yönetim kurulu başkanlığını ona devretmiş çünkü.
Bence bilse böyle yapmazdı. Yani bilmiyorum da gitmeye bile bilirdi Ateş.
Öyle mi diyorsun? Ya söyleyeyim mi sence?
Yani Ilgaz bence denemeye değer. Bu insanlar bariz kötü. Bunların yanında kalamazsınız.
Haklısın. Barış, ben kapatıyorum. Aydos'la Berit'e bakacağım.
Tamam, tamam canım.
Oyun saati bitti dedim ama.
Lütfen verir misiniz?
Hayır, veremem.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Tabletimi aldı. Ya siz kimsiniz ya? Bu nasıl bir bakıcılık? Ben anlamıyorum çünkü. Biz sizi burada istemiyoruz.
Ilgaz, ne oluyor yine?
Biz bu kadını burada istemiyoruz.
Gönül Hanım, yapacak bir şey kalmamış. Size veda ediyoruz. Emekleriniz için teşekkürler.
Hadi.
İyi misin sen? İstediğin kadar oyna. Bu ne ya? Ne saçmalık ya?
Ilgaz bir şey mi oldu?
Az önce halam eve geldi. Umut abimle konuşurlarken duydum. Orhan diye bir adamla şirketi batırmak için işbirliği yapmış Umut abim. Ya bilmen gerekir diye düşündüm.
Orhan mı dediler, emin misin?
Evet eminim. Yani konuşurlarken duydum. Senden gizledikleri de ortada.
Tamam, haber verdiğin için teşekkürler Ilgaz.
Ne yapacaksın? Döneceksin değil mi? Çünkü böyle bir şeye izin veremezsin.
Yok Ilgaz, yapacak bir şey yok. Yani ben şirkete dönmeyeceğim artık.
Sadece şirketle ilgili mi? Ya sadece iş mi? Bizi bu kötü insanlarla birlikte mi bırakacaksın?
Ilgaz yapma. Yani benim gitmem gerekiyor.
Aydos. Geleceğim tabii ki.
İyi ki geldiniz.
Evet. Tabii ki geleceğim. Sizi yalnız bırakır mıyım? İyisin değil mi?
Nasılsın Ilgaz?
İyi olmaya çalışıyorum. İyi ki sen de geldin Barış. Teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür etmene gerek yok. Tabii ki gelecektim.
Çocuklar tanıştırayım. Annem Firuze.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, ben Ilgaz.
Memnun oldum ama ben sizi tanıyorum zaten. Leyla sizden çok bahsetti.
Ben bu sahneyi biliyorum. <laughs> Şimdi güzelliğin nereden geldi belli.
<laughs> Kendisi çok centilmendir de.
Belli.
Merhaba Aydos.
Kim geldi?
Ben geldim.
Yaşasın.
<laughs> Oh, bak seni kimle tanıştırayım. Annem Firuze.
Ha, çok güzelmiş.
Değil mi? Çok güzel.
Bu köy yumurtasının ne işi var burada?
Ne bileyim, çocuklar için geldi herhalde.
Aha! Vay vay vay, ne kadar güzel bir buluşma bu böyle. Sonunda seni terk eden vicdanlı annene kavuştun mu tatlım? <laughs> Niye geldin? Hı? Ateşin bile gelmediği davaya, yani çocukları nasıl kaybedeceğini görmeye mi geldin?
Evet. Hayır, bunu da sana mı soracağım? Ayrıca çok pardon. Elinde beni tehdit edebileceğin hiçbir şey kalmamıştı değil mi? O yüzden sen
Şu an seni hiç dinleyemeyeceğim. Kazanmam gereken bir dava var. O yüzden.
Kolay gelsin tatlım, işin çok zor.
Çocuklar görüşürüz. Mua. Hemen geliyorum tatlım.
Artık içeri girebiliriz.
Girelim, tamam çocuklar. Hiç korkmayın. Çok güzel olacak her şey, tamam mı? Tamam. Hadi geçin. Hadi geçin. Gel.
Geçelim.
<laughs> İnanılır gibi değil. Çeteyle geliyorlar mahkemeye hem de. O kadar yüzsüzlük.
Efendim evet, sizin de söylediğiniz gibi ben bütün bu olup bitenlere yakından şahit oldum. Anne babalarını kaybettikten sonra çocuklar çok zor zamanlar geçirdiler. O dönemde birine güvenmek, yalnız olmadıklarını hissetmek onlar için çok önemliydi. Doğru, Ateş Bey başlarda istemedi. Herhalde üç çocuğun sorumluluğunu almak ona çok korkutucu geldi. Bu süreç hepimiz için çok zorlu bir sınavdı ama Ateş Bey'in bu sınavı layıkıyla geçtiğini ben gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Ateş Bey içindeki şefkati ve sağduyuyu çocuklar sayesinde keşfetti. Onlara yol gösterirken kendi yolunu da çizmiş oldu. Ateş Bey küçüklüğünden beri çok vicdan sahibi, çok sevgi dolu bir insandı. Bu sebeple çocuklar için hep iyi tarafta olmayı tercih etti ve onlar için bütün hayatını değiştirdi.
Evet çocuklar. Siz Umut abinizle birlikte yaşamak istiyor musunuz?
Çocuklar, gerçekten ne istiyorsanız onu söyleyin, tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Biz ateşle kalacağız.
Ateş abim dönecek, biliyorum.
En önemlisi sizin mutlu olmanız. Ama çocuklar bunun için Ateş abiniz şu anda burada olmalıydı.
Ama burada değil Ateş şu an.
O yüzden Umut abinizle ya da halanız Füsun Arcalı ile kalabilirsiniz. Evet. Ne diyorsunuz buna?
Biz sadece evimizde kalmak istiyoruz.
Ateş abimiz varken ev her zaman çok güzeldi.
Evet, Leyla ablamla Ateş abi hep bize iyi davrandı. Yani biz onlarla kalmak istiyoruz.
Tamam çocuklar, oturabilirsiniz.
Sayın Hakim, son olarak Leyla Arcalı'nın dinlenmesini istiyoruz.
Ne alakası var?
Saygılarımı sunuyorum. Aslında anlatacak çok fazla şey var. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Evet, Ateş'le benim ilişkim hakkında çok fazla şey söylendi. Ama biz hiçbir zaman çocukları üzmek istemedik. Ve insanız. Hepimiz hatalar yaparız. Önemli olan ders çıkartmak ki biz Ateş'le çok güzel dersler çıkarttık.
Ben yine sizin kararınızın çocuklar için çok daha doğru olacağına eminim. Fakat şunu da bilmenizi çok istiyorum. Ateş, çocuklar nerede olursa olsun çocukları asla yalnız bırakmayacaktır. Eminim. Şu anda burada olmuyor olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Ben eşim adına çocukların velayetini alacağımı sizlere bildirmek istiyorum.
Ne alakası var?
Leyla sana mı kalmış ya?
Böyle bir şey olamaz.
Lütfen sessiz olun.
Yey, biz Leyla'yı istiyoruz.
Leyla'yı istiyoruz, evet.
Of.
Ateş abi.
Ateş Arcalı Sayın Hakim. Ateş Bey davanın seyrini değiştirecek belgeler getirdi. Geç kalmasının sebebi de bu.
Çocukların velayetini almaktan vazgeçmiyorsunuz Ateş Bey, değil mi?
Öyle Hakim Bey, evet. Şimdi belgelerde de gördüğünüz üzere Füsun Arcalı bizim aile mirasını hiçe sayarak annemden Jülide Arcalı'dan tasarımlarını çalıp bu şekilde şirketimizde yer edinmiştir. Ki artık şirketimizle çok bir alakası yok. Ayrıca Umut Arcalı abim yaptığı yolsuzluk gerekçesiyle o da artık şirketimizin bir parçası değildir.
Ateş sen ne saçmalıyorsun, ne yolsuzluğu ya?
Bölmeyin lütfen.
Namık Bey selamlar. Ya, acil görüşmemiz lazım bizim. Yok. Hayır, hala İstanbul'dayım. Tamamdır.
Neden toplandık burada artık söyleyecek misiniz?
Evet. Bu ne gizlilik böyle?
Birazdan anlayacaksınız.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Ateş Bey, siz gitmemiş miydiniz?
Yok, hala buradayım ama bu aramızda kalacak çünkü kimsenin burada olduğumu bilmemesi gerekiyor. Şimdi sizi acil topladım çünkü kulağıma şöyle bir bilgi geldi. Sevgili kardeşim, yani abim Umut Arcalı maalesef kendi şahsi çıkarları için şirketi riske sokuyor. O yüzden sizden isteğim bunu hep birlikte bir araştırmamız gerekiyor. Şimdi davadan önce bunu halledersek o zaman çok iyi olacak.
O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bu ihaneti nasıl yaptığını araştırmamız, öğrenmemiz, yani şirketin veri tabanından tüm hesaplarını bir incelememiz lazım. Aynı zamanda Umut'un da şirketle ilgili kişisel hesaplarından tutun her şeyi araştırmamız lazım. O yüzden bunları çok sıkı bir şekilde incelememiz gerekiyor. Anlaştık mı? O zaman güzel, harika. Yani bu sebeplerden dolayı gördüğünüz gibi ne Füsun Arcalı ne de Umut Arcalı çocuklara bakmak için uygun değillerdir.
İtiraz ediyorum. Böyle bir şey olamaz. Şu an davamız bu değil zaten Ateş. Ayrıca sen hangi yüzle konuşuyorsun? Yetmiyormuş gibi de utanmadan dolandırıcıları getirmişsin buraya. Hatta hakim bey bunların bir tanesi Onur diye bir çocuk da şu an mahkum.
Söz almadan lütfen konuşmayalım.
Yanlış yönlendiriyorlar hakim bey, lütfen.
Karar. Ilgaz, Aydos ve Berit Arcalı'nın velayet davasında taraflar ve şahitler dinlenmiş olup sunulan belgeler ve görüşler doğrultusunda mahkememiz CMK'nın 153. maddesi gereğince velayeti
Evinize hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Ya artık hep bizimle olmak zorundasın. Yani dönmese miydin acaba?
Ya biliyor musun, haklısın. Bence biz hemen bir uçak biletlerine bakalım mı?
Ya.
Olabilir aslında.
Tabii ki de gidemezsin. Sen de gidemezsin Leyla, haberin olsun.
Aa, bir saniye de ayrıca benim hiçbir yere gittiğim yok, tamam mı cimcime?
Ay, ay.
Tamam mı?
Ben de
Oh be. Evim, evim, güzel evim. Umut abinin de evine bir daha gitmeyiz herhalde. Değil mi?
Şirkete bile gidemez artık herhalde.
Ya şöyle, ya bakın siz istediğiniz zaman onu görebilirsiniz. Sonuçta hala abiniz.
Doğru. Zaten çok pişman gözüküyordu.
Bence de. Yani çok mutsuz gözüküyordu. Ya en azından halam gibi kaçmadı ama.
Siz de kaçmayacaksınız değil mi? Gerçekten evlisiniz.
Yok, biz hiçbir yere gitmeyeceğiz küçük. Leyla ablanla biz birbirimizi çok seviyoruz.
Oh iyi bari.
Gidemeyeceğini biliyordum. Hem ben sana ne demiştim? Hı?
Ya çok seversen.
Şimdi ikna oldum evli olduğunuza.
<laughs> Öyle mi? İkna şimdi mi oldun sen? Gel bakayım sen.
Herkes seni gıdıklayacak, gıdıklayın.
İlter, İlter sen de gel. Hadi gel, gel, gel.
Hadi İlter, herkes.
Sormayın neden bu durgunluğum, görmeden kuytu yaralarımı. Sormayın neden bu huysuzluğum, bilmeden saklı duygularımı. Çok mu dertsiz duruyorum uzaktan bakınca, çok mu kalender sandınız? Dert anlatmayınca çok mu dertsiz duruyorum uzaktan bakınca, çok mu kalender sandınız? Dert anlatmayınca. Gamsız hayat herkese başka sunar garip oyunlarını. Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını. Gamsız hayat herkese başka sorar geçmiş hesaplarını. Gamsız hayat herkesi başka yorar, görmez gözünün yaşını. Sanmayın biter bu durgunluğum, sarmadan kuytu yaralarımı. Sanmayın biter bu huysuzluğum, açmadan saklı duygularımı. Çok mu güçsüz duruyorum derdimi paylaşınca, çok mu çaresiz dersiniz dertten ağlayınca? Çok mu güçsüz duruyorum derdimi paylaşınca, çok mu çaresiz dersiniz dertten ağlayınca? Gamsız hayat herkese başka sunar garip oyunlarını.
Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını. Gamsız hayat herkese başka sorar geçmiş hesaplarını. Gamsız hayat.